Hepinize arkadaşlar, Aydoğan Oyun'dan yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bir bölüm değil. Yılbaşınızı kutlarım arkadaşlar. Yeni yıla gideceğiz iki bin on altıya. Şu an arkada gördüğünüz iyi yılları hiç iyi güzel yazamadım, lanet olsun. <laughs> Güzel yazamadım, ne yapayım, elim kaydı. Ona da kalın artık, ben söylüyorum ya, o da arkada olsun öyle. Arkadaşlar ben şu anda sizin Noel'inizi değil yeni yılınızı kutluyorum. Noel kutluyor diye Hristiyan demeyin. Az önce başka şeyler görmüş olabilirsiniz. Boş verin onları şimdi. Yeni yıllar, yeni dilekler, yeni umutlarınız umarım istediğiniz gibi olur. Yeni yılınız mutlu geçer. Zevkli geçer. Size bugün bunun için söylemek istedim. Ufaktan da video için serilerden anlatacağım. Arkadaşlar Clash of Clans videosu istiyorsanız aşağıdan yorumlardan yazabilirsiniz. Çekmeyi düşünüyorum. Yorumlara yazarsanız çekeceğim kesinlikle. Ve hatta e, Five Nights at Freddy's dört çekmemi istiyorsanız da aşağıya yazabilirsiniz. Ama isterseniz yazmayabilirsiniz yani. Five Nights at Freddy's dörde ne gerek var şimdi ya? <laughs> Evet arkadaşlar, yeni yılınız kutlu olsun. Yeni umutlar, yeni heyecanlar, yeni sevinçler. Umarım yeni yılınızda mutlu olursunuz. Ha. Aa, şarkıya bak oraya. Evet arkadaşlar. Başka ne diyebilirim? Siz de yorumlardan bana bir şey demek isterseniz yapabilirsiniz. İyi yıllar. Umarım mutlu geçer, Allah belanı. Umarım yeni yılınız güzel geçer. Görüşürüz.